Kolay gelsin.
Latif abi bize var mı diyeceğim?
Niye gideceksiniz?
Hadi Allah'a ısmarladık.
Hey akşam vakti ya.
Yolunuz açık olsun.
Kolay gelsin. Güle güle.
Abi afiyet olsun. Sağ ol, teşekkürler. Sağ ol.
Bakın şunları da. Aman yanmasın ha.
Oo, vay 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 vay.
Oo.
Bu ne kadar güzel oldu ya.
Biraz daha közleseydi olmaz mı diye.
Özel, közleştirin.
Heh, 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 şimdi oldu. Heh, şimdi oldu.
Ateş bugün güzel. Geçmez ateş bugün ha.
İyi, ateş güzel ama ha.
Sen bıçağı getirmedin mi Latif abi?
Bıçak var.
Ya ürün bol işte tabii ki fiyatı şimdi.
Hava abi değil, havadan abi.
Ara karıştırma olmazsa.
Havadan karpuz olsaydı soğan 5 liraydı.
Vallahi abi.
Tabii.
Niye millet kışın soğan yiyor öyle mi? Soğan kansere iyi geliyormuş biliyor musun?
Ya her türlü ya.
Abi gelmez olur mu?
Sarımsak, soğan.
Soğan her şeye derde deva abi.
2002'den bu yana faal 365 gün 7/24 hizmet ediyoruz. Suyumuz doğal olduğu için balıklarımız da doğal. Cihanbeyli 19 kilometre 7/24 hizmet veriyoruz. Senenin 365 günü satışımız var. Bunun yanında toptan da satışlarımız devam eder şehir dışına. Kulu, Cihanbeyli, Yunak, Sarayönü, Haymana, Konya, Ankara bölgeden müşterimiz var parakende. Toptan da Aksaray, Eskil, Niğde, Kırıkkale, Ankara, Eskişehir. Toptan da buralara veriyoruz.
Peki vatandaş buraya geldiği zaman hazır temizlenmiş
Evet. Hazır vatandaş 3, 5, 7, 10 ve adet veyahut da kilo 1, 2, 3, 4 hazır temizleriz. Tava isteyene tava, filota isteyene filota. Yani filota dediğim kılçığını alınmış şekilde bonfile et gibi. Efendim fırınlık isteyene fırınlık.
pişirme şekli de neyi tavsiye ediyorsunuz?
Mangal olarak mangal. Balık biliyorsun bu yağlı balık olduğu için hepsinde olur ama biz mangalda tavsiye ederiz bunu. Çünkü içerisindeki yağı atar ateşin üzerinde böyle ağır kısık ateşte pişireceğim.
Nasıl bir tuzlu
Bol tuzlayacağım bunun. Bunun ham maddesi tuz.
tuz?
Baharatı tuz. Limon su tuz. Tatlı su balığı olduğu için. Ham maddesi tuz dediğim gibi. Kısık ateşte. Et kadar uzun sürmez. 10-12 dakika arasında pişer. Kısık ateşte olacak yalnız.
Bir tarafı iyice pişecek mi?
İki tarafı da mangalda iki tarafına çevireceğiz.
Çevirirken.
Zaten üzerini keseriz. Ateş alsın diye. Böyle kısık ateşte çok lezzetli olur. Odun ateşinde tavsiye ederiz yalnız. Kömür ateşinde değil.
Mangalda değil de
Tabii odun ateşinde.
Gidelim. Misafir geldi.
Cihanbeyli'de de Kebabistan'da Adil Bey'de balığımız var. 365 gün. 7/24. Orada biz burada
tek Adil Bey Kebabistan'da.
şu an Kebabistan'da var. Balık yemek isteyenler, sipariş vermek isteyenler yani pişmiş.
Alo.
Gördün mü?
Cihanbeyli Pınarbaşı'nda doğal. Şu pişirdiğimiz doğal. Virüse birebir faydalı. Yemsiz bu balık. Kendi pişirdiğimiz balık. Organik.
Of of.
365 gün her an her zaman hazır. Misafirimiz olabilirsiniz. Satın alabilirsiniz. Efendim
Ay ay ay.
ikram edebilirsiniz. Herkesi çay içmeye bekliyoruz.